Ben bir telefonla konuşayım.
Geçenlerde sizin mahallede bir taksici vurdular. Öldürdüler, duymuşsundur.
Tanıyorum. Rüstem abi.
İki çocuğu vardı bu adamın. Ve kimin öldürdüğünü bulamadılar. Ama ben nasıl bulunacağını biliyorum. Sorumluların kim olduğunu da biliyorum. Ne dersin? İlgilenir misin?
Kurt. Müdürle görüşmek istiyorum. Tamam. Hadi Allah'a ısmarladık, hayırlı işler.
Lan nereye lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Bir şey daha içelim.
Vallahi başka zaman Mesut, işim var şu an.
Daha şimdi sen bu katili falan soruyorsun ya. Bak bunların arkasında sağlam abileri vardır ha. Tamam mı? Sen başına bela alma yani.
Alayım oğlum. Alayım. Zaten o yüzden soruyorum. Ulan biz belaya bağımlı olduk oğlum. Senin haberin yok.
Bak laflara bak ya. Dağınıma bak ya. Tabii biz senin gibi şef değiliz tabii. Karizmayı kes. Belaya bağımlı falan. Tamam. Oğlum bir yardım falan lazım olursa beni ara tamam mı lan? Oğlum çok sıkılıyorum ben. Çok sıkılıyorum oğlum hayattan. Beni ara lan tamam mı? Şoför möför araba lazım olur. Kaçış şoförü tamam mı? Askerde tankçıydım oğlum ben. Tamam.
Kaçış şoförü ne lan? Banka mı soyacağız oğlum?
Olabilir lan aslında değişik bir şey bilmiyorum. Ha? Daha. Olabilir heyecanlı bir şey oğlum sonuçta. Anı olur lan bize de anlatırız şoda çocuğa. Biz zamanında...
Sana doyum olmaz.
Dağının bak biz zamanında böyle bir şey yaptık.
Sana doyum olmaz.
Dağınla hesabı yapar. Oğlum tankçıyım diyorum lan. Alo. Tamam bir düşün ama. Bu organizasyon şey yapacağım.
Tamam. Tamam, eyvallah. Abi, gözcülük yapan adamımızla konuştum. Dün gece Dağhan dönmemiş eve.
Polisler dayanmış mı kapıya, sen onu söyle onu.
Gelen giden olmamış.
Neyse daha erken.
Abi, bu Dağhan Gürkan komisere gidip kanıtlar almak için bir şeyler yapmış olmasın?
Bence biz bu adamın elini kolunu bağlayıp kapının önüne koyacaktık abi.
Öylesi zevkli olmaz ki oğlum. Bırak strese girsin. Gürkan'daki tek kopya değil. En kötü götürür savcılığa veririm elimle. Ha hiç olmadı kanalların ihbaratlarına postalarız. Hayatı bitti artık onun. Kıvransın dursun. Kurtuluşu yok.
Afiyet olsun abi.
Gariban. Şu babamın Yağmur'u kaçırdığı kuaför vardı ya. Bizimkinin çantası, telefonu falan orada kalmış. Onları bana bir getirin de götüreyim Yağmur'a.
Tamam, hallediyorum abi.
Şimdi doğru mu anlıyorum? Yani senin birini öldürürken çekilmiş videon poliste. Muhtemelen aranıyorsun. Sen bu arada taksici Rüstem'in katilini bulmak istiyorsun.
Kaybedecek bir şeyim yok.
İşte aradığım ruh. Bravo. Kurt, bu yanımızda ayın elemanı rozetlerinden var mı?
Var müdürüm. Al.
Bildiklerini anlatır mısın? Önce gidip o herifi geberteceğim. Ondan sonra Enver'le ilgileneceğim. Enver'i öldüremiyorum. Başka bir şey yapmam lazım. Benim saklanacağımı zannediyor. Daha beter bir şey yapmam lazım ona.
Sana bir şartla yardım ederim. Öyle gönlüm yok ama flört ediyorum ayaklarına bırakacaksın. Öyle sinirlenip gitmeler, kapris yapmalar filan. Bak aramızdaki bu şeyin adını koyalım yoksa buradan dağılıp gidelim.
Senden emir almam. Adamın zannetme beni.
Hiç öyle dertlerim yok. Sadece sana laf anlatarak zaman kaybetmek istemiyorum. Net olalım. Borcum bitti. Serbestsin. Gidebilirsin. Ama kalırsan hep kalırsın.
Bu senin. Git bununla yeni bir hayat kur kendine.
Mağdurlara yardım etmek hoşuna gitti değil mi? Tadını aldın. Ama bak, tek başına
Tamam lan. Konuş. Rüstem abinin katilini nereden bulurum?
bir muhbirim var. Adamı tanıdığını söylüyor. Yani bu sağda solda övünerek anlatıyormuş taksiciyi nasıl öldürdüğünü. Geceleri nerede takıldığını biliyorum diyor. Yani bir daha görünce haber verecek.
Güzel.
Bu diğer konuyla da ilgileniyorum. Enver'le. Ben sırf ayağın alışsın diye. Yani bir alana bir bedava cinsinden.
Hı. Sen benim kaprislerimle zaman kaybediyorsun ama esprilerine de devam et, değil mi?
Ederim. Konuyu karıştırma. Kurt bugün Enver'in adamlarından birini paketleyecek. Neydi adı?
Cingöz.
Ha, Cingöz. Bu heriften Kirpi Rıfat'ın yerini öğreneceğiz.
Kirpi Rıfat kim?
Bak. Kirpi Rıfat bu. Enver'in sokaktaki en adamlarından biri. Bu lakabı kendi koymuş. Çivili bir sopası varmış. Fakir fukara çocukları topluyor. Önce torbacı yapıyor. Sonra da onları bağımlı hale getiriyor. Eğer çalışmak istemeyen olursa da bu çivili sopa devreye giriyor. Bak, eğer bu herifi konuşturursan çok değerli bilgilere ulaşırsın. Uyuşturucu depoları, tedarikçiler, aracılar. Enver'e en büyük darbeyi buradan indirebilirsin. İkisi için de benden haber bekle.
Sen Enver mevzusuyla niye bu kadar ilgilisin? Ha?
Gündüz çok ortalıklarda dolanma.
Selamun aleyküm. İkram edersen bir bardak çay içerim.
Çayımız bitti. Benim de işim var zaten.
Ama misafir haneye bereket getirir. Rızkını artırır. Misafire ikram sünnettendir. Ama 3 gün. 3 günden fazla kalırsam kovarsın.
Ne istiyorsun?
Muhabbet etmeye geldim. Konuşmaya, tanışmaya. Ama böyle ayaküstü olmaz. Otursana. Otur. İhsan.
Bak oğlunla da konuştum. Olan olmuş bir kere. Bizden uzak olun. Ne haliniz varsa görün. Biz hiçbir şeye karışmıyoruz dedim. Senle de oğlunla da muhatap olmak istemiyorum. Sen de
Evet. Ben de.
bir daha asla kızıma dokunma.
Vay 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 vay. Oğlun da sana benziyor. Ne diyorlar, bir laf var. Ha, atarlı. Ama bizim zamanımızda atar gider yoktu. Bir işi yapacaksak yapardık. Ya, düşmanlarımız da öyle. Beni ilk beşiğimle öldürmeye çalışmışlar. Babamın kanlısı babamı öldürdükten sonra beni alıp duvara fırlatmış. İntikam almayayım diye. E adam haklı. Ben de olsam aynı şeyi yapardım. Daha 3-5 aylık vurmuş duvara. Öldü diye çekip gitmiş. Ama ben bak ölmemişim. İnatçıyımdır. 8 yaşına geldiğimde babamın intikamını aldım. İlk cinayetim. Dün gibi hatırlıyorum. Bayramda. O şerefsiz herif köyün çocuklarına elini öptürüyordu. Evet, Kurban Bayramı. Ortalık kan kokuyordu, kan. Sonra birden bir ağaçta kurbanlık bir koç gördüm. Kesmişler, asmışlar. Bağırsakları dışarı fırlamış. Hayvanı kesen adam bıçağı saplamış, çekip gitmiş. Bir baktım, kasap bıçağı.
Öyle keskin, öyle keskin ki bakanın bile elini keser o kadar yani. Hemen aldım bıçağı sol elime, sakladım, sıraya girdim. O şerefsiz şekerli leblebi dağıtıyordu köyün çocuklarına. Sıra bana geldi, elini uzattı. Elini öyle bir ısırdım ki böğürdü. Öne doğru eğildi. Tam o sırada bıçağı midesine soktum. O sesi hiç unutmadım. İnsan etine giren bıçak sesi. Ya ağzım dilim kurudu, bir yudum su versenize bana. İnsan. Ama insana bir yudum su bile ikram etmiyorsun. Senden zaten dünür falan olmazmış. <clears throat> Dünür olmazmış zaten senden. Kızına söyle, bu evlilik olmayacak.
Çocuk olmasa zaten ben de...
Bak ya, bak ya. Hala konuşuyor. Hala anlamadın değil mi? Hiçbir şey anlamadın anlattıklarımdan. Tabii haklısın. Söz uçar gider. Ama resimler insanın beynine kazınır. Ne yapsak, ne yapsak? Evet. Senin beynine de bir şey resmetmem lazım. Evet. Ahmet, gel evladım. Hamit, 20 yıldır benimle çalışıyor. Evladım gibi severim. Onu tinercilerin, balicilerin elinden ben kurtardım.
Allah seni başımızdan eksik etmesin baba. Sağ ol.
Sen de sağ ol Ahmet. Ahmet, sol elini uzat oğlum. Kendini buradan vur.
Emredersin baba.
Efendim, otur otur. Otur. Aklına kazındı mı şimdi? Kızına söyle. Bu evlilik olmayacak. Hamit her dediğimi yapmaya hazır.
İhsan.
Kaç kaç. Yer misin?
Ne ayaksın lan sen?
Cingöz burada mı?
Ne yapacaksın sen Cingöz'ü?
Paket.
Paket mi?
Hı, medya paketi.
Abi.
He.
Bu seni soruyor. Paket yapacakmış seni.
Kimmiş lan o?
Cingöz sen misin lan?
Kim soruyor?
Soruma soruyla cevap verme. Gel.
Sen kimsin, seninle geleceğim lan?
Ya ilk kez müdürümü dinleyeyim. Güzelce sorayım dedim. Oluyor mu? Olmuyor. Neden?
Ne oluyor abi? Herifin biri peşime takıldı. İndir lan şunu. İndir.
6, 8, 9. Ha.
Benim son
Saklandın mı sen şimdi?
Çık.
Çık!
Gel buraya.
Ne istiyorsun lan?
Gel gel. Beni çok yordun lan. Beni çok yordun. Paket hazır. Nakliye servis lazım acil.
Ne oluyor Aydan? Niye çağırdın beni? Ne oluyor Aydan? Ne oluyor?
Kimsin sen? Sen benim sevdiğim Dağhan değilsin. Kimsin sen?
Değilim. Yeni mi fark ettin? Hı?
Niye öldürdün o adamı?
Hangi adam?
Tetikçilik mi yapıyorsun? Gürkan bir video izletti bana. Bir adamı vuruyordun. Hem de hiçbir şey yapmıyorken, öylece dururken bir adamı vuruyordun.
Benim gitmem lazım.
Seninle konuşuyorum.
Bırak beni, konuşma benimle.
Gürkan'dan aldım videoyu. Gizlice aldım, parçaladım, yok ettim. Niye yaptığımı bilmiyorum. Ama yaptım.
Teşekkürümü bekliyorsun Aydan. Videoyu polise gönderen herifin elinde illa bir kopyası daha vardır. Kaybolacağım ortadan.
Niye öldürdün o adamı? Neden?
Niye şaşırıyorsun ki? Ben senin gözünün önünde de adam öldürdüm Aydan.
O benim içindi. Sen benim için birini öldürdün. Para karşılığı mı yapıyorsun?
Öyle bir şey değil. Göründüğü gibi bir şey değil.
Ne o zaman? Ne söyle, yardım edeyim sana, ne?
Edemezsin. Bana yardım edemezsin. Bu bataklık gibi bir şey. Ben debelendikçe batmaya devam ediyorum.
Tamam işte, söyle bana, yardım edeyim diyorum. Kafa kafaya verip düşünelim. Biri mi zorluyor seni? Gidelim polise anlatalım. Yardım edeyim sana.
Uzak dur benden. Kendi iyiliğin için.